Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde indirim başladı. Çaydan şekere 30'u aşkın üründe etiketler değişti. İndirimi duyan vatandaşlar tüm Türkiye'de olduğu gibi Aydın'da da Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde yoğunluk oluşturdu.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Türkiye Tarım Kredi Kooperatifleri Merkez Birliği'ne verdiği talimat neticesinde Türkiye genelinde 400 şubesi olan Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde 30'u aşkın temel tüketim ürünlerinde etiketler değişti. İndirimi duyan vatandaşlar Türkiye'nin pek çok ilinde olduğu gibi Aydın'da da indirimli alışveriş için sabah saatlerinden itibaren Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinin yolunu tuttu. Aydın'da 22 şubesi olan Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinde çay, şeker, yumurta gibi birçok ürün tükenirken market raflarının boş olduğu görüldü.
Özellikle bakliyattaki indirimi duyan vatandaşlar gördüğünüz gibi rafların yarısını boşalttı. İndirimleri duydun, sen de Tarım Kredi Kooperatifi marketine geldin.
Aynen öyle ablam.
Nasıl fiyatlar?
İyi, fiyatlar normal. Öbür marketlere göre biraz daha uygun.
Evet, markette indirim var. Siz de koşa koşa gelmişsiniz. Neler söyleyeceksiniz?
Ha, indirimler bence uygun. Ondan geldik zaten buraya. Bizim orada da market var ama oradan almadık. İndirim olduğu için buraya geldik falan.
Yağ falan indirimdeymiş.
Nasıl fiyatlar sence?
Güzel, iyi.
Nasıl yıkılıyor?
Tarım Kredi Kooperatifi marketine gelen bazı vatandaşlar indirimden memnunken bazı vatandaşlar daha fazla indirim olması gerektiğini savunuyor.
Bir şey yani 146 lira normal şey marketlerde de 10 lira fark var.
66.90, 68,5. Neresi ucuz bunun? Allah aşkına. Neresi ucuz? Sözde indirim. Hani nerede?
İndirim yok gibi duruyor.
Daha fazla mı indirim bekliyoruz?
Yani daha fazla olursa iyi olur.